İDEF iki bin yirmi beş fuarından herkese selamlar. Nihayet beklenen gün geldi ve Türkiye'nin ilk insansız robot köpeği KOZ tanıtıldı. KOZ askeri alanda ülkemize, ordumuza hizmet edecek. iki buçuk saat kesintisiz olarak KOZ görev yapabiliyor, yani çalışabiliyor. Bunun yanında görüyorsunuz üzerinde dört adet güdümlü füze taşıyabiliyor. Hem taarruz hem de keşif amaçlı bu KOZ'u kullanabileceğiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda sizlerle de haberini paylaşmıştım. Çin tarafından Unitree G bir isimli robot köpek güzel bir şekilde engebeden atlıyordu, suda yüzebiliyordu, sarp arazilerde ilerleyebiliyordu. Ülkemizden cevap niteliğinde KOZ paylaşımı da geldi. Umarım ilerleyen dönemlerde daha da geliştirilerek suda yüzer, daha yüksek alanlardan atlar, bununla beraber daha geliştirilmiş yapay zeka özellikleriyle donatılır ve ülkemize yüzde yüz tam kapsamlı olarak görev sağlar. Büyük ihtimalle bundan sonraki versiyonlarda KOZ'u daha da farklı görebiliriz. Modüler yapıda olabilir. Atıyorum oradaki silah başlıklarını çıkarıp insan askerlerimizi sırtında taşıyabilir. Bunun yanında da yüzme işlemi kazandırılabilir. Atıyorum on on beş metre yüksekten atlayıp yoluna devam edebilir. Yüksek eğimli alanlarda da faaliyet gösterecek daha farklı dinamikler bu robota da kazandırılacağını düşünüyorum. Umarım KOZ'un sonraki versiyonlarında gelişmiş yapay zeka özellikleri de bu robot köpeğe kazandırılır. Mesela KOZ şu an tamamen uzaktan kumanda ile kontrol edilebiliyor. Derin öğrenme ile gelişmiş yapay zeka özellikleriyle beraber bir insan gibi bu robot köpek çalışabilir. Dolayısıyla kumandanın sinyalin kesildiği alanlarda tamamen ordumuza geri dönebilir. Tamamen oradaki faaliyetlerini yapabilir duruma da umarım ilerleyen tarihte de gelecektir. Canlı canlı İDEF iki bin yirmi beş fuarında bu köpeği görmek beni çok ama çok mutlu etti. Ülkemizin en azından askeri alanda, savunma alanında askeri teknolojilerden geri kalmadığını görmek beni çok fazlasıyla onur etti. İDEF iki bin yirmi beş fuarından bu tarz içerikler gelmeye devam edecek. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.